Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Evolent mıydı neydi, öyle bir oyun oynayacağız. Evolent Empire diye bir adlı oyun oynayacağız. Birazdan size bir sürprizim var. Ben iki tane araba aldım ve onları göstereceğim birazdan. Allah, ağaca daldık. Arkadaşlar şu an başlıyoruz. Yarışa girmek için arkadaşlar şu an yarışa başlayacaklar. Hemen araba değiştirdim. Onlar girmeden benim girmem lazım. Zaten öbür arabamı da gördünüz. Arkadaşlar giremiyorum. Yardım edin. Arabam çıkmadı. Araba yüksek değil ya, çıkmadı. Ben girdim. Abicim beni bu adamla baş başa bırakmayın. Bu beni geçer. Arkadaşlar. Yardım etmelisiniz. Yardım ederseniz belki bu adamı geçebiliriz. Arkadaşlar birazdan süreceğim araba çok iyi. Bu yüzden videoya like atmayı unutmayın. Şuradayım. Allah, gidiyorum. Neyse. Yarışa başlamayalım şimdi. Drift çekti araba. Arabanın şimdi net hızına bakak. Araba ben bir kez baktığımda iki yüze çıkmıştı. Arkadaşlar şu anda çok hızlı gidiyor. Yanında para cezası yedim. Uçuyoruz. Arkadaşlar uçtum. Şimdi drift çekeceğim. Drift çekemedim. Şimdi ikinci arabamızdan, ay üçüncü arabamıza gelek. Bakın arkadaşlar, üçüncü arabamız. Bugün daha çok bununla gezmeyi düşünüyorum. Şimdi ev bakmaya gidelim. Allah, araba. Bu araba birazcık hızlıymış. Aa, burayı da almadığım için benim değil şu an. Evlere giriliyor mu? Ev yokmuş ya. Evlere girilmiyor sanırım. Evler, oy, fena drift çekti. Bu araba bu araba da jip ya. Jip olduğu için araba daha performanslı gitmekte.
Mesela şurada bir insan duramaz. Şurada da drift çekemezler. Şuna bak, bu çekiyor. Arkadaşlar bu arada harbiden drift çekiyor. Tekerleri yaktığımıza göre o zaman artık sürmeye başlayalım. Uy, tekerleri tekrar yakak. Yaktık tekerleri. Hmm. Arkadaşlar bu arada artık Roblox videosunu çekmeye daha da çok uğraşacağım. Çünkü Roblox videolarından daha çok beğeni geliyor. Şuraya gerek. Arkadaşlar şimdi şuraya girebilirsek inşallah bu ev gerçektir, sahte falan değildir. Neyse şurada hızlı arabamızı alak da, çünkü onun küçük olması lazım. Arkadaşlar bu arada bu arabanın üstü açılıyor. Üstünü açtım. Arkadaşlar içinde de ben varım. Ulan niye giremedim? Arkadaşlar girilmiyor. İnanılmaz. İnanılmaz bir şekilde giremedim ya evin içine. İnşallah buna giriliyordur. Girilmiyor mu? Harbiden girilmiyor mu şimdi? Harbiden girilmiyor mu buna? Aa, girdim. Otoparkımıza park edelim arabamızı. Çatıda kaldım. Arkadaşlar yavaştan. Heh. Arkadaşlar bug yaptım. Arabayı çatının üstüne koydum. Uçalım. Uy. Arkadaşlar duramadım. Bu arada bu arabalar uzayda gidebilen modellerden. Şimdi drift zamanı. Arkadaşlar şu an çok oyunu çok güzel yapmışlar bu arada. Girip oynamanızı tavsiye ederim. Tavsiye ederim yani. Yanlış söyledim. Şimdi evin içine girek. Aa, şu anda satılık olduğu için girememişim. Ben burayı alıyorum abicim. Aldık. Artık istediğimizi artık istediğimizi yapabiliriz. Ev aldığımıza göre. Değil mi?
Birazdan yarışa da gireceğim. Arkadaşlar şuradan çıkabilir miyim ki? Çıkamayacağım. Koskocaman jip uzayda gidiyor ama buradan çıkamıyor. Vay. Arkadaşlar şu anda girebilirsem gireceğim. Girilmiyor hala. Acaba niye girilmiyor ki? Neyse biz de biz de kapının önüne park ederiz, olur biter. Şöyle park ederiz. Sonra birazdan da yarışa gideceğiz. Eve girilmiyor. Arkadaşlar eve giremedim. Niye giremedim? Evin sahibi ben değil miyim? Evin sahibi bendim. Niye giremedim ki? Arkadaşlar giremiyorum. Giremiyorum. Arkadaşlar niye girilmiyor? Söyleyebilir misiniz? Bak ev benim olmayınca ne güzel girebiliyoruz. Niye giremiyorum? Ne oluyor lan? Arkadaşlar ev, ev buglandı. Arkadaşlar bizi biz yavaştan kaçsak mı? Evi bozduk. Arkadaşlar harbiden evi bozduk. Biz yavaştan kaçak. Değil mi? Yoruma evet evet yazıyorlarmış. Kaçak biz. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar Allah duramıyorum. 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 Arkadaşlar şimdi yarışa gideceğim de inşallah kazanırım. Kazanamazsam geçmiş olsun. Para kaybet kaybedebilirim belki. Allah Allah Allah. Uçtuk. Arkadaşlar uçmanın hatırına bir bin like gelir mi? Sizin için uçtum. Sizin için o kadar hızlandım ve direğe çarpıp uçtum. Oo, altmış dört lira kazanmışız arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye çarpıp duruyorum? İyi oynayamıyorum sanırım.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Burada bu arabayla yarışacağım çünkü öbür araba yüz on basıyor en fazla. Bu iki, iki yüz bire kadar çıktı. iki yüz ikiye de. Ama iki yüz üçü görmedi. Arkadaşlar kaybedebilirim. Çünkü çok iyi arabalar geldi. Bugatti geldi. Var ben de şurada para kazanmak için şöyle süreyim de. Durmuyor arkadaşlar. Oh, adam oh my god yazdı. Arkadaşlar altı kişi gelmiş. Oh my god yazdı adam. A- arkada Arkadaşlar ben niye yamuğum? Arkadaşlar ben yamuğum. Arkadaşlar hile var. Arkadaşlar hile var, ben yamuğum. Ben yamuğum arkadaşlar, hile var. Hile var arkadaşlar ya, ama ben yamuktum. Arkadaşlar hile yapanı bulmak istiyorum ya. Kim o? Sinirlendirdiler beni. Neyse ben doğru düzgünce ne yolumda gideyim. Yarış. Yarış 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 yarış. Bir yere tosluya toslarsak bir yere geçmiş olsun ölürüm. Arkadaşlar ben buraya toslasam ölürüm he. Ben bir kez daha yarışmıştım ve ikinci, üçüncü falan olmuştum. O zaman duvarın içinden geçmiştim. Bugatti'li adamı geçmiştim bu arabayla. Neyse. Geçemiyorum hiç kimseyi. Abicim bassana. Bu araba basmıyormuş ki. Arabanın, arabayı spor moduna almamışım. Arkadaşlar şu an spor modunda araba sanırım. Şu an vites yedide araba. Arkadaşlar şu an vites yedi'ymiş araba. Şuradan gitmemiz lazım. Döndüm. Şu anda çok fena basıyoruz. Arkadaşlar duramazsam ölürüm.
Arkadaşlar şu an uçuyorum. Arkadaşlar iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki. Şu an gaz şeyine bakın. iki yüz ikiyi gördü. Arkadaşlar şu an uçabilirim. Araba sağa sol oluyor. Birisini geçmişim. Arkadaşlar birisini <laughs> geçmişim üst taraftan bakın. Bugatti'yi geçtim sanırım. Bu araba o zaman Bugatti'den daha iyi. Arkadaşlar şu anda durmam lazım. Arkadaşlar duramıyorum. Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü. Arkadaşlar ben hatırlıyorsam buranın önünde tostluyorduk. Arkadaşlar yardıma gelin. Arkadaşlar ay ay düştüm. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.